Siz ne güzel saklandınız öyle. Of. Güzelliğe bak. Harika. Evet, bakın şimdi nasıl kanlıca toplayacağız sizinle. Ben şuradan başlayayım. İki adet buradan aldım. Sepetimin yanına gidiyorum. Bunu buraya koydum. Şurada bir tane gördüm. Neredesin dostum sen? Burada. Buradan üçüncüyü aldım. Bunları doldurmaya başlayayım ben bir taraftan çünkü çok dağılır. Çok fazla var. Saplarını bir kenara attım. Şurada yavrular var. Şimdi böyle dallık budaklık bir yere giriyorum. Ama öyle böyle mantar yok yani. Başlıyoruz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şu bir, şu iki. Çekilin bakayım önümden. Of of of. Şu üç, şu dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, şu on üç. Daha yeni başladık. Şuradan alta uzanıyorum. Şu on dört. Şu on beş.
Of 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 of. Biraz ters bir yerde. O yüzden kamerayı oraya çeviremedim. Şu on altı. Şimdi devam edeceğiz. Şu ikisini alayım, ayrı kaldı onlar. Üzülmesinler. Onları orada öylece bırakıyorum. Üzerlerinden atlayıp geçiyorum. Kaç demiştik? on altı demiştik galiba. Devam ediyorum. Şu on yedi. Şu on sekiz. Dur dostum. Şu on dokuz direkt kırıldı. Sepete atalım. yirmi. yirmi bir. yirmi iki. Devam ediyorum. yirmi üç. yirmi dört. yirmi beş. Şu yirmi altı. Şu yirmi yedi. Şu yirmi sekiz. Devam ediyorum. Aa, birini kırdım. Şu yirmi dokuz. Şu otuz. Daha vardı ama. Evet. Ötede var. Onları sonra sayarım. otuz taneyi buradan tek bir yerden aldık zaten. Aa, evet, şurada vardı. Telefon da düşüyor. Şunlar otuz iki. Öyle kolay bir yerde değilim arkadaşlar. O yüzden biraz zorlanıyorum. Sepet dolacak galiba buradan.
Nefis. Taze ve genç örnekler. Yani o kadar çok şeyin altında çıkmışlar ki. Söyleyin şunu. Çam iğnelerinin altında sapları bal kadın sapı gibi uzamış uzamış gitmiş. Evet, ilk öbeğimiz neredeydi? Buradaydı. Daha o kadar çok yavru var ki bunları geride bırakıyorum böyle. Mesela bunları ben dört beş gün önce bırakmıştım. Şimdi geldim topluyorum. Yani küçükleri toplamazsanız, çok küçükleri, orayı talan etmezseniz hem mantarlar siz topladığında, topladığınızda sporlarını dağıtmış olur. Doğaya zarar vermezsiniz. Hem de ikinci gelişinizde böyle hazır mantarı toplarsınız. Hani bunların burada olduğunu ben zaten biliyordum. Daha var bak. Hala var burada. Daha fazla vardı. Video çekerken çok uzatmayayım diye detaylı bakmadım. Bakın tek bir yerden sepet doldu. O kadar ama ne kanlıca çıkmış be. Yani çocuklar çok şanslı bugün. Çocuklara kanlıcayı ve diğer mantarları anlatacağım. Of. Kırıldı yemin ediyorum. Bu kızıl kanlıca. Lactarius sanguifluus. Bunu güzel örneklendirmem lazım. Sığar mısın dostum sen buna? Sığmadı. Direkt bunu sapıyla koyalım. Evet.
Bunu ise tüketeceğimiz mantarların arasına atalım. Şurada bir agaricus türü var. Umarım onun genç örneklerini de bulurum. Bundan örnek almak istiyorum. Evet, şurada bir tane var. Güzel. Daha genci varsa daha mutlu olacağım. İçeride daha yaşlıları var. Şurada bir tane buldum. Çok iyi. Evet. Oldukça genç bir yerde. Süper. Şuralarda kozalak mantarları çok oluyordu. Çocuklara onu da göstermek istiyorum. Kozalağın üzerinde mantar bulmam lazım.